Merhaba Melisa.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Çok iyisin. Bugün suyunu içtin mi?
İçtim bolca.
Peki su içmezsek ne olur biliyor musun?
C e, cildimiz kurur.
Evet. Yaşayamayız değil mi susuz?
Hı hı.
Peki bitkiler de su içmeli mi Melisa?
Evet.
Onlar içmezse ne olur su?
Solarlar.
Solarlar. Peki bitkilerin su içtiğini ispatlayabilir misin bize?
Evet, ispatlayabilirim.
He, bununla ilgili bir deney yapacaksın herhalde, değil mi?
Evet.
Peki malzemelerin neler?
İki tane su bardağı, iki tane çay kaşığı, iki tane beyaz gülüm ve iki tane mavi kırmızı gıda boyamız.
Var. Evet, deneyini yapabilirsin o zaman. Başla bakalım.
İlk önce e, şuradan alalım şeyimizi.
Hı. Gıda boyanı. Evet.
Dökme için için.
Evet. Yeterli bence. Çok fazla olmasına gerek yok.
Evet.
Öbürüne de mavi koyacaksın herhalde. Evet, o da yeterli. Ka- ayrı ayrı karıştıracaksın değil mi kaşıkların? Renkler birbirine karışmasın diye. Anladım. Evet. Evet, öbürünü de öbür kaşığınla karıştıracaksın.
Evet, çünkü e, hepsi mavi olmasın diye.
Hmm. Evet. Şimdi ne yapacaksın Melisa?
Şimdi mi güllerimizi koyacağım.
Ha, güllerini ayrı ayrı koyacaksın.
Şöyle koyalım bakayım.
Evet. Peki şimdi ne yapacağız Melisa?
Bunları böyle bekleyeceğiz. Onlar renk alacak.
Ha, bekleyeceğiz biraz. O zaman biraz bekleyelim bakalım neler oluyor, olacak.
Olacak.
Tamam. Evet Melisa, bir saat kadar bekledik. Neler oldu bakayım?
Şimdi çiçeklerimiz renk aldı.
Hmm, neden renk aldılar acaba?
Çünkü e, suya gıda boyalarını döktük, o yüzden böyle.
Bu bize neyi ispatladı bu deney?
Su içmesini ve topraktan beslenmesini öğrendim.
Evet, bitkiler de su içiyorlarmış değil mi?
Evet.
Aynı bizim gibi suya ihtiyaçları vardır.
E, vardır.
Peki diğer arka, seni izleyen arkadaşların da bu deneyi yapmasını ister misin?
Evet de isterim.
Evet.
Onlar da yapar.
Bu güzel deney için sana teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, ben zaten yaparım bu deneyleri. Hep böyle devrim dayımla senle.
Aferin. Hadi o zaman ne diyoruz?
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin sayın seyirciler.